As I remember, I was writing from my childhood because it was a big pleasure for me.
Hatırladığım kadarıyla çocukluğumdan beri yazıyorum. Çünkü bu benim için büyük bir zevkti.
Suddenly, I discovered the space where I move and forget that I'm a part of Soviet reality.
Ansızın içinde hareket edebileceğim ve Sovyet gerçekliğinin bir parçası olduğumu unutabileceğim bir alan keşfetmiştim.
Romancı ve oyun yazarı Dato Turashvili'nin ilk eserleri Sovyet dönemi Gürcistan'ında yetişmiş olmasından etkilenmiş. Kendisi bir muhalif öğrenci hareketi lideri ve Sovyet yönetimini yerinden eden halk devriminde bir aktivistmiş. Turashvili'nin en çok tercüme edilen eserleri tiyatro oyunu Kod Kuşağı ve bunun bir roman uyarlaması olan Sovyetlerden Kaçış olmuş. Bu eserler bir grup genç Gürcü'nün 1983 yılında batıya kaçmak amacıyla gerçekleştirdikleri ve başarısızlıkla sonuçlanan uçak kaçırma girişimlerini konu alıyor. 1966 yılında Tiflis'te doğan Turashvili, Tiflis Devlet Üniversitesi'nde ve sonrasında Londra ile Madrid'de edebiyat ile sanat ve sinema tarihi öğrenimleri görmüş. Bugüne kadar 17 romanın yanı sıra kısa hikaye derlemeleri, ödüllü tiyatro oyunları ve senaryolar yazmış. Turashvili'nin ülkesine ve onun çalkantılı tarihine duyduğu tutkuya, aşkın sınırları, kuralları ve ulusları aşan yönüne duyduğu hayranlık eşlik ediyor. Turashvili ile Tiflis'te buluştuk.
After the independence, when I published my first book of short stories, and so then I started writing, publishing novels, plays for theater, movie scripts, and so on.
Bağımsızlıktan sonra ilk hikaye kitabım yayımlandı. Bunun ardından romanlar yazdım ve yayımladım. Ayrıca tiyatro oyunları ve film senaryoları yazdım. Benim durumumda, benim örneğimde yaptığım edebiyatta en önemli gördüğüm şey tabii ki aşk.
In my example, in my case, I see as most important for my literature is, of course, the love. I think I have written many books, I have traveled in many countries, and I have seen many really very interesting things and places.
Birçok kitap yazdım. Birçok ülkede seyahat ettim. Ve gerçekten çok ilginç şeyler ve yerler gördüm. Yine de benim için en güzel şey birbirine aşık bir çifttir.
But also for me, most beautiful when they are in love.
Bu sanatım ve kitaplarım için de hala, bugün bile geçerli.
This is most still and now, and also for my art, for my books, they are most
Aşk en önemli ve en güzel şey.
beautiful, and that's true.
Bu doğru.
The book which is bestseller not only in Georgia and which is published in many countries, is translated in 11 languages, is the tragical story about young Georgian people, a group of people.
Bu kitap Gürcistan'da en çok satanlar arasına girmekle kalmadı. Birçok ülkede yayımlandı ve 11 dile çevrildi. Kitapta bir grup Gürcistanlı gencin trajik hikayesi anlatılıyor. Bu gençler, Sovyet dönemi Gürcistan'ından kaçmak için bir uçak kaçırmaya karar veriyorlar.
They decided in Soviet period to hijack a plane for escaping from the Soviet Georgia. Can you imagine?
Hayal edebiliyor musunuz?
But everywhere.
Bir çift hakkında olan bir başka kitabım da var.
Also, I have the
Gürcü bir prensesle bir Selçuklu prensi hakkında, Titanic hakkında, Titanic'teki Gürcü yolcular hakkında da bir kitap yazdım.
about the couple, for example, Georgian princess and Seljuk prince. I have written a book about Georgian passengers of Titanic, so on and so
Liste böyle gidiyor. Yazarlar bunu bazen yaparlar.
with writers. You can disappear, you can move to other period, other centuries, and change your life totally.
Ortadan kaybolabilirsiniz. Başka bir döneme, başka yüzyıllara gidebilir ve hayatınızı tümden değiştirebilirsiniz.
You can do it if you write a book.
Bunu bir kitap yazarken yapabilirsiniz.
It happened with me many times when I was writing a book.
Bu kitap yazdığım dönemlerde benim başıma birçok kereler geldi.
For example, the book I published 2 years ago, it's about the Tbilisi of 12th century.
Mesela 2 yıl önce yayımladığım kitap. Kitap 12. yüzyıl Tiflis'i hakkında. Tabii ki o dönemdeki Tiflis'i ben görmedim ama hayal edebiliyordum.
So, of course, I haven't seen Tbilisi, my city, in 12th century, but I could imagine it.
Hayal edebiliyorum.
The part of this city is part of my life.
Bu şehrin kısımları benim hayatımın birer parçası.
I was born here, yes, but there was a distance.
Evet, bu şehirde doğdum ama şehirle Sovyet döneminde geçen çocukluğum arasında bir mesafe vardı.
I think there was a distance between this city and my childhood, so in Soviet period. And then there were so many things I did not like in Tbilisi.
Tiflis'te hoşuma gitmeyen birçok şey vardı o dönemde.
I mean, Soviet architecture, from the Soviet architecture, from the style of life, mentality, the Soviet mentality.
Sovyet mimarisi, yaşam tarzı, Sovyet zihniyeti. 5. yüzyılda kurulan şehir olan Tiflis'le olan bağlarımın, benim içine doğduğum şehir olan Tiflis'le olanlardan çok daha fazla olduğunu fark etmiştim.
I discovered that somehow that I had more connections with that Tbilisi, that city, which was founded in the 5th century, than with that city where I was born. When I'm writing, I know where's the border between fiction and reality.
Yazarken gerçeklikle kurgu arasında bulunan sınırın farkında olurum.
When I'm writing, maybe I know.
Yazdığım sırada olan bu farkındalık kitap bittiğinde ortadan kalkar.
But when I finish the book, you know, that the line or border between reality and fiction disappears.
Gerçeklikle kurgu arasındaki sınır yok olur. Kendi vatanım olan Gürcistan'ın tarihini bildiğimden emindim.
I was sure that I knew the history of Georgia, of my native country, which was fighting and fighting during many, many centuries for its freedom.
Yüzyıllar boyunca bağımsızlığı için sürekli savaşmak durumunda kalmış bir ülkenin tarihi.
And when I was a student, of course, I was a very active member of the movement, student movement for independence and against the regime.
Öğrenciyken bağımsızlık yanlısı ve rejim karşıtı olan öğrenci hareketlerinin etkin bir üyesiydim. Bunlar 25 yıl önce oldu ve bitti.
And it was happening about 25 years ago, but I have still the same ideas, the same hope, the same wish, the same dream to live in a very democratic, contemporary, modern state.
Yine de hala aynı düşüncelere, aynı umutlara, aynı dileklere ve aynı demokratik, çağdaş ve modern bir ülkede yaşama hayaline sahibim.